Merhaba arkadaşlar, yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Brainrot çalma oynuyoruz arkadaşlar. Ve başlayalım. Oo, güzel grafikler de gelmiş. Direkt oltamızı atalım bence. Hadi bakalım, güzel şeyler gelecek buradan bize. Ya sonra alırız. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Güzeller gelmesini istiyorum. Hadi şu ya Tralalero Tralala gelecek. Bakalım arkadaşlar hangisi gelirse. Oy! Oh my god! Tekte tekte arkadaşlar. Neydi bunun ismi ya? Arkadaşlar bilmiyorum da katil balina yakaladık az önce. Arkadaşlar var ya bu yani çok zor çıkan bir şey bu arada bu. Ve ben şu anda şu pizzalardan başlayacağıma, noob pizzalardan başlayacağıma şimdi güzel bir katil balinadan başladım. Çok güzel bu arada böyle bir şey. Hadi. Hadi bakalım bir şey gelecek mi? Bakıyoruz. Herhalde tam geldi bir şey. Hadi bakalım. Ya neyse atalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı like atın arkadaşlar. Bize destek olun. Arkadaşlar yine geldi. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? İlkten ben direkt girdim arkadaşlar. Oo, Tralalero Tralala. Kız hali geldi. Aa, arkadaşlar çok şanslıyım ben bu arada. Kur'an çarpsın ki çok şanslıyım. Arkadaşlar bu ne? Dur. Yerimi kapatayım da sonra birilerden bir şeyler çalırız. Aa. Ben direkt var ya oyunu direkt başlatmak istedim. Biraz oyun biraz şey bug oldu. O direkt bak direkt başlattım. Arkadaşlar güzel beğeni atın da ben şu güzel bir şey gelecek çünkü çok zorladı arkadaşlar. O trala trala yine normal trala trala. Bir dakika. Paralar üf. Abicim bu paralar ne? Arkadaşlar Kur'an çarpsın ki ben hiçbir şey yapmadım. Direkt çıktı arkadaşlar. Herhalde bu güzel bir şeyler de gelir. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar daha benim hesabım silindiği için bu hesapta oynayacağım. Yani mecburum. Keşke o hesabım silinmeseydi ama. Oh, güzel bir şey geldi. Bu sefer sanki zorluyor. Bence zorluyor. Biraz atalım. Arkadaşlar bence bu biraz sürecek. Çok iyi bu arada. Biz şimdi çaldıracağız mı alacağız. Neyse arkadaşlar bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar başladık, yine bir şey daha da tuttuk. Hadi bakalım. Ya şunları acaba kaldırsam mı ya? Yerimde tutuyorum güzel. Şunu silmek istiyorum ben.
Şu silsin gitsin. Arkadaşlar güzel bu arada. Baya güzel. Şu anda iyi başladık bu arada, biliyor musunuz? Şunun kız halini bulduk. Tekte biz bunu çıkarttık, biliyor musun? Anlayabiliyor musunuz beni? Şu anda var ya belki yarım dakika bir şeyler. Neyse arkadaşlar devam edelim. Tuttuk mu tutarız. Yani arkadaşlar ya bak ben pizzanı almak istemiyorum. Ben daha da güzel şeyler alacağım. 42 milyonum var şu anda. Ve yine Tralalero Tralala kız hali geldi. Yine güzel bir şey gelir. Bugün herhalde Tralalero Tralala biriktireceğiz arkadaşlar. İnşallah hiç kimse benim brainrotumu çalmaz. Çünkü bu çalma oyunu bir kez. Aha geldi. Aa, hadi hadi. Çok zorluyor bu arada. Ha. Ya ben şu noob olanları atacağım ya. Noob nerede? Şunu at. Zaten çok da kazandırmıyor. At şunu da. At şunu. Hadi bakalım şans. Attım. Hayır, çalma, çalma, çalma. Hayır. Gel buraya sen. Sen buraya gel, sen buraya gel, sen buraya gel. Arkadaşlar çalıyor, çalıyor, çalıyor. İzin vermeyeceğim sana bunu. İzin vermeyeceğim sana bunu. Al git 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 git. Git lan. Git oğlum. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda ne yaptığımı bilmiyorum ama bunu öldüreceğim. Bunu bu sefer burada öldüreceğim. Hayır hayır hayır. Açılmasın açılmasın. Öl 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 artık öl. Sana bunları hiçbiri... Yes be. Oğlum ben bunu nasıl vereyim? Ben bunu hiç kimseye vermem. Çok güzel o karakter. Neyse bir... Dur dükkan kapanmasın. Şöyle bekleyeceğim ya. Baksana millete. Beni bekliyorlar bu arada arkadaşlar. Ben direkt hazırda durayım. O çünkü o benim katil balina. Ya nasıl? Yer değiştirdi, yer değiştirdi. Hayır, hayır. Çalmana izin vermeyeceğim ona. Çalmana izin vermeyeceğim ona. Hiç bir şeyimi çalamazsın sen. Allah'ım. Hayır. Öyle ama. Ya bu niye ölmüyor? Sonsuzluk gücü mü var senin? Hoy diyor. Hoy. <laughs> Ne garip ismi. Buna vuramıyorum bu arada. Pek yok. Niye?
Abicim ya. Sen niye benimle uğraşıyorsun? Bir şey mi çalma? Neyse arkadaşlar bir şey, şunları toplayalım da paralarımızı, bari bir şey olmasın. Bence bu hacker mı ne abicim ya? Bu benim yanımda bekliyor. Neyse boş verin arkadaşlar. Biz direkt başlayalım. İnşallah belirli notumu da çalmaz ya. 3 saniye kalmış. Peki kilitle. Evet. Hadi güzel bir şey gelsin. Hadi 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 hadi. O güzel bir şey geldi. Kesinlikle arkadaşlar. Ya adam bunları çalarsa da bir şey demeyeceğim. Oo yine yine yine. Arkadaşlar ne diyor bu ya oyun ya? Bakın arkadaşlar. Siz böyle bir şey gördünüz mü? Direkt efektlendim ha. Efekt oldu. Direkt efekt oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar daha devam ediyoruz. Oha yine geldi yine geldi. Arkadaşlar çok fena bu arada. Şansım çok fena. Acaba daha neler yakalayacağız onu merak ediyorum ben. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bak yine zorlanıyor. Yine zorlanıyor oltam. Bence bu efekt biter mi ya? Arkadaşlar üst üste var, şunlardan tuttum ya. Katil balina. Ya ben isimlerini tam bilmediğim için. Ya bazılarına ya katil balina diyorum ben mesela bunlara. Ne diyebilirim ki başka? Biz elhamdülillah Türk'üz arkadaşlar. Neyse. Bu arada bu bitmeyecek mi? Bence bitmeyecek ha. Söyleyeyim. Evet hadi. Arkadaşlar güzel like gelmesini istiyorum. Bakın sizin için şu anda şey seti yapıyorum. Neydi? Neydi? Tralalero Tralala seti yapıyorum. Arkadaşlar bu ne? Bir şey söyleyeyim mi? Ben her şeyimi satayım mı ya? Devam eder mi yoksa bu? Ne istiyor ki benden bu? Ya artık şu şeyden bana verme ya. Aa, şunu sil. Sat gitsin bunu. 10 binlikleri olanı satıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar 5 milyon sattığın için seni bir kez uyarıyor arkadaşlar. Evet diyorum, satıyorum. Yani bu hani yani şey olarak diyor. Hani şimdi diyelim ki sen yanlışlıkla satmaman için öyle diyor. Yani ondan dolayı düşünmemiz lazım bunları. Hadi bakalım bir şey geliyor mu? Geldi. Hop. Arkadaşlar şu anda çok güzel olduğu için. O bir dakika bir dakika bir dakika ben 40 ne?
Şunlar 100 bin mi veriyor? Aa, şimdi fark ediyorum. Neyse arkadaşlar güzel. Arkadaşlar ben bunu daha yeni görüyorum sanki ya. Ben eskiden oynuyordum da bence bunlar yoktu. Daha yeni eklenmiş. Oyunun yapımcısı çok iyi yapmış oyunu. Ya direkt ben başladığımda şok oldum biliyor musunuz arkadaşlar? Direkt başlayayım dedim. Oyun daha yeni başlıyordu. Ben direkt başlayayım dedim, oynayayım. Yani öyle bir güzel ki oyun. Kendimi tutamıyorum ya. Ya bu kız şeyler de geliyor artık ya. Neydi ismi? Bunların ismini öğrenmem lazım. Ya arkadaşlar ya ben Brainrot'ların bak söyleyemiyorum bile. Onların isimlerini bilmiyorum arkadaşlar. Yani şey yapmanıza gerek yok da. 10 milyonun bu. Ne kadar veriyorsan 62 mi? Git be. Ben sana ver. Git. Yani güzel şeyler gelirse şunun gibi ya da şunun gibi. Katil balina ya da muz Tralalero Tralala gelirse alacağız. Şuradan da bakayım. Oha oğlum ya, direkt ben var ya ben bu videoyu direkt atayım size ya. Kaç saat şey oldu ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şu anda ben kazanırsam yani arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Sıralamada şu anda biz kaçız? Bakmak istiyorum ama kapım açılacak. Kapımı kilitleyeyim arkadaşlar. Ya arkadaşlar şimdi siz diyeceksiniz ki bu niye adamlı? Ya vallahi arkadaşlar hesabım silindiği için. Yine biz de tutalım şöyle. Hop şansımızı deneyelim. Oo, bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bence direkt girmenizi direkt atacağım zaten bu video. Bence var ya bu çok 1 saat 2 saat falan sürecek. O yüzden ben direkt bu videoyu atarsam çok güzel olur. Hem de siz de girmiş olursunuz. Neyse çok da laf etmeyelim. Direkt yapalım. Hadi, oo, şu anda kaç milyonumuz var? 300 milyonumuz falan var. Kapıyı kilitleyeceğim. Gideceğim bir şeyler alacağım. Kimse de gelmez o zamana kadar. Bence çok güzel bir yaptık arkadaşlar. Tralala trala şeyi yaptık ya bildiğiniz. Neydi ismi? Büyüsü gibi bir şey yaptık ya. Var ya Tralalero Tralala. Bak ben belki var ya ben ilk önce ben böyle başlayacağımı zannettim. Sonra buna bak. Arkadaşlar ya. Ne bu ne bu? Ben bir şey dükkana gideyim. Ne var? Ver abi ver abi. Ver şunlardan hız, tuzak. Tamam. Kendimi korumam lazım ya. Biliyorum notlarımı. Direkt bunlar buraya koşacağı için ben şuraya bir tane ekleyeyim ya. Ne olur ne olmaz. Tamam orada kalsın. Biz de biraz balıkçılık olalım.
Kapattık. Hadi. Ya bunu... Aa, gitti ya. Ya ben bir de demiştim ki bunu size atarım da. Öyle bir şey şansımız da olmadı ya. Neyse arkadaşlar, güzel yaptık bu arada. Kapıyı kilitleyelim. Şu anda buradaki oynayanların hepsi var ya, çok iyi bu arada. Yani bunlar var ya, şu anda en şanslı olan kişiler olabilir. Baksana tuttuklarımı. Aa, çok güzel tuttum bu arada. Neyse, devam edelim bakalım neler gelecek. Ben direkt burada durayım ya. Güzel gelmeyecek zaten. Buna benim için çerez hoppa. Sen ne diyorsun? Aa, bu benim dükkanıma girecek ha. Bir şey tutamamış ya. Ya bir şey tutmuş da. Çok da özel karakteri de yok. Benden almak istiyorlar. Ben çok fazla tuttum. Ben neyse paramı biriktireyim de. Belki şeylerim gidebilir. Belirli lotlarım. O yüzden hiçbir şey sıkıntı etmeyelim. Hadi güzel bir şey geliyor mu? Ben şuradan durayım. 3, 2, 1. Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle, kapıyı kilitle. Hadi ama kilitle. Tamam, birisi var mı? Yok. Hadi ama. Hiç mi bir şey yok ya? Aa. Neyse, şans bir şey var mı? Açacağım bir şey. Yok. Şu anda kötü şey vermiyormuş. Çarkı izin vermiyormuş çarka. Ya ben şunu alıp ne yapacağım ya? 1 dolar verecek. Ben burada kaç dolar kazanıyorum? 100.000 dolar falan şeylerde kazanıyorum arkadaşlar. Adamın söylediği şeye bak ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim bence burada. Çok ilerledik. Devamını da çekeceğim bugün ya da yarın. Like atıp abone olmayı yine unutmayın. Yorum ne çekeyim yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu video izliyorsanız bari yorum atın. Hadi görüşürüz. Hop kilitledim. Aa, kerize bak sen, ben sana ona izin verecek miyim? Neyse arkadaşlar, görüşürüz.